Merhaba arkadaşlar, CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere on dolar değerinde çekilebilir Bitcoin airdrop'undan nasıl faydalanacağınızı anlatacağım. Gemini adlı site, site aracılığıyla bu airdrop'tan faydalanacağız. Baktığımız zaman Gemini'nin yaklaşık olarak dört yüz yedi bin takipçisi var ve uzun zamandır da aktif olan bir borsa. İşlem hacmine ola-, göre sıraladığımızda da CoinMarketCap'te şurada on beşinci sırada gözüküyorlar. Yani gayet, e, güvenilir bir borsa gibi duruyor. Ben daha önce adını duymuştum fakat kullanmamıştım hiç. Yeni kullanıcılarına özel bir airdrop düzenlemişler. Şuradan baktığınız zaman zaten İngilizce olarak da söylüyor. Eğer diyor arkadaşınızın promosyon koduyla üye olursanız ve arkadaşınız yüz dolar üstü alım ya da satım yaparsa siz ve arkadaşınız on dolar değerinde Bitcoin airdrop'u kazanacaksınız diyor. İngilizce olarak zaten bunu söylemişler. Şimdi yapmamız gereken adımlara geçelim. E, ben bu float'u yarın paylaşacağım için tabii, e, üye olurken kayıt almayı unuttuğum için mecbur float üstünden anlatacağım size ama tek tek adımları göstereceğim size. O yüzden telaş yapmayın. Tek tek yaparsanız beş on dakika içerisinde tüm işlemleri tamamlarsınız. Öncelikle tabii ki <laughs> özet geçtim burada. Üye olup K Y C tamamlıyoruz. yüz dolar değerinde alsat hacim yapıyoruz ve bir gün sonra on dolar değerinde ödülümüz yetiyor. Şimdi detaylı olarak bakalım. Açıklamalar kısmına bırakacağım bu linkten üye olmamız gerekiyor. Şuradan yeni gizli pencere açayım ben. Şuradan sitemizi açtık. Şimdi burada adınızı yazıyorsunuz. Şuraya ikinci adınız varsa yazıyorsunuz. Buraya da soyadınızı yazıyorsunuz. Burada önemli olan official dokümanda yazıldığı, e, yazıldığı gibi yazın. Yani mesela Ç varsa işte, e, yumuşak G falan varsa onları G olarak yazın. Çünkü K Y C yapacağımız için önemli burada. Buraya soyad, buraya ad, buraya ikinci ad, buraya mail adresiniz, buraya şifreniz. Bu da bizim promosyon kodumuz. Buradan Turkey seçili. Bunu tıklıyoruz ve Next butonuna basıyoruz. Next butonuna bastıktan sonra cep telefonunu yazma alanı geliyor şurada. Başında sıfır olmadan cep telefonu kodumuzu yazıyoruz buraya. İşte beş yüz elli üç, beş yüz otuz yedi neyse cep numaramızı yazıyoruz ve Next butonuna basıyoruz. Daha sonra size bir tane doğrulama kodu geliyor. Doğrulama kodunu yazıyoruz ve Next tuşuna basıyoruz. Şimdi ise adresimizi yazıyoruz. Burada adres bir denen yere adresimizi yazıyoruz. Ev adresimizi. İkinci kısmında, e, boş kalabiliyor. Adres yazıyoruz ama adresle ilgili herhangi bir belge yüklemeyeceğiz. O yüzden burayı biraz kısa yazabilirsiniz. City kısmına ili, state kısmına ilçeyi, posta kodunu da yazıyorsunuz ve Next butonuna basıyorsunuz. E, Next butonuna bastıktan sonra şimdi K Y C adımına geldik. K Y C için de en alttaki National I D'yi seçiyoruz. Şurada gördüğünüz gibi National I D'yi seçiyorsunuz. Ben yeni kimlikle yaptım kimlik doğrulamamı. Sizler de yeni kimlikle yapabilirsiniz. Yeni kimliğini, e, National I D seçtikten sonra bize bir link açılıyor oradan. Ben telefonumdan Q R kodu okutup telefonumdan, e, kamerasını açıp kimliğimin ön ve arka fotoğraflarını siteye yükledim. Yaklaşık beş dakika içinde kimliğim onaylandı. Sizler de benim gibi yapabilirsiniz. Kimliğiniz onaylandıktan sonra Enter Date of Birth diyor. Yani doğum tarihinizi soruyor size. Gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihinizi yazıp Next butonuna basıyorsunuz.
Bunu da yaptıktan sonra aslında K Y C ile ilgili tüm işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Burada kontrol etmeniz gereken bir kısım ana sayfada Complete Your Account altında. Şurada gördüğünüz gibi Identity'yi tamamladıktan sonra mailinize gelen, e, bir onay maili olacak. Onu da, e, tıklamanız gerekiyor. Şurası da yeşil tik olacak tıkladıktan sonra. Şimdi işlem hacmi için yapmamız gerekenlere bakalım. on dolarlık ödül için şartımız yüz dolarlık işlem hacmi yaratmak. Yani mesela Nexo airdrop'unda yirmi beş dolarlık Nexo airdrop'unda otuz gün boyunca yüz dolar üstü bakiyeyi tutmamız gerekiyordu yirmi beş dolar kazanmak için. Burada bakiye tutma şartımız yok. Sadece işlem hacmi yaratmamız gerekiyor. Burada işlem hacmi yaratmak için şuradan, e, öncelikle şuradan account kısmından settings profile'a gelip şuradan Active Trader'ı Advanced yapın. Bunu bir öncelikle söyleyeyim. Şuradan Advanced yapın. Şimdi para yatırma kısmını göstereyim. Şuradan sağ tarafta transfer var. Burada Deposit into Gemini'ye basıyoruz. Gemini'ye para transferi yapıp burada para transferi olarak Litecoin tercih edin. Dolar tercih etmeyin. Yani U S D T var ama gördüğünüz gibi E R C yirmi ağında burada. E R C yirmi ağındaki şeylerde fee çok fazla olduğu için biz L T C üstünden yapacağız. Sizler de yapın benim gibi. Continue deyin ve gördüğünüz gibi burada bir adres çıkacak size. Bu adrese Litecoin gönderin. Bu benim adres tabii ki. Burayı sakın yollamayın. Size çıkacak olan adresi yollayın. Ben mesela elli sekiz dolarlık bir Litecoin yolladım. Neden elli sekiz dolar? elli sekiz dolarlık al satacağım. elli sekiz dolarlık geri alacağım. Yani elli sekiz elli sekiz yaklaşık olarak yüz on, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz dolarlık bir hacim yaratacağım ben. Minimum şart yüz dolar. O yüzden siz de yatırım yaparken elli değil de elli bir, elli iki dolarlık bir yatırım tercih edin. Bu şekilde yatır, Binance'dan yatırabilirsiniz. Binance'dan yatırırken Binance, Withdraw, neden L T C olduğunu da buradan anlattım. Binance'dan çekerken de Binance Withdraw deyip adresi yapıştırıp, şurada size verilen adresi yapıştırıp network olarak da Litecoin seçip yollayabilirsiniz. beş dakika içerisinde hesabınıza geliyor. Yani Gemini hesabınıza geliyor. Şimdi Gemini hesabına geldikten sonra şurada tekrar açıklamalar kısmını bırakacağım. Litecoin U S D adresine gidebilirsiniz trade kısmından. Ya da şurayı açtıktan sonra size B T C açılabilir. Buraya L T C yazabilirsiniz. L T C U S D'yi seçiyoruz. Ne yapacağız şimdi? Elimizde, e, bu kadarlık bir Litecoin var. Şuradan ben limiti tercih edeceğim. Limiti tercih edip sat kısmına geleceğim. En üstteki yeşile tıkladım. yüzde yüzü seçtim ve sat dedim. Gördüğünüz gibi sıfır yirmi bir fee alıyor bundan. Hem satımda hem alımda sıfır yirmi bir fee alıyor. Yani eğer on dolar atarsanız on kez işlem yapacağınız için sıkıntı. Yani elli iki dolar atın, iki kere yapın geçin diye tavsiye, tavsiyede bulunabilirim. Ben öyle yaptım. Şuradan sat diyorum. Sell order placed dedi. İşlemim tamamlandı. Şimdi al diyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi U S D geldi elime. Şimdi al diyeceğim. En üstteki kırmızı emre tıklıyorum.
Al diyorum, buy diyorum. Gördüğünüz gibi işlem tamam. Ben size işlemi göstermek için e, iki işlem yapmıştım zaten. Şimdi tekrar işlem yaptım. Gördüğünüz gibi burada hacminizi de kontrol edebilirsiniz. Ben iki yüz dolarlık bir hacim yarattım. Şimdi işlem hacmini de tamamladık. Elimizde Litecoin var. Şimdi bu Litecoin'i Binance'ımıza geri çekebiliriz. Transfer, withdraw from Gemini diyoruz. Buradan Litecoin tercih ediyoruz. Litecoin şu an için e, ne dedi? Şu an için e, yok dedi. Eğer siz bu hatayla karşılaşırsanız bir yarım saat bekleyin. E, ben daha demin çekim gerçekleştirmiştim ama e, Litecoin daha beş dakika önce deposit ettiğim için daha e, ağda onaylanmadı. Bu bir beş yani e, minim, e, en geç yarım saat için onaylanmış olur bu. Siz böyle bir hatayla karşılaşmazsınız büyük ihtimal. Litecoin seçtikten sonra buraya da Binance'daki adresinizi yazın. Şurada float'ta belirtmiştim. Şu şekilde yazarsınız. Mesela Binance'daki şuradaki Binance Deposit Crypto Litecoin Network'te Litecoin seçip buradaki adresinizi seçip oraya kopyalarsanız, şuraya kopyalayıp, kopyalayıp yapıştırırsanız ve continue derseniz şuraya destination kısmına sonra amount'unuzu yazıp next derseniz S M S doğrulamasını geçip yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben burada zaten yapmıştım. Şurada deposit, withdraw yapmıştım. Ee, şu an tekrardan, yani daha on dakika önce yatırdığım için şu an daha çekim açılmamış. Bir yarım saat sonra açılır. Şurada gördüğünüz gibi iki yirmi dokuzda yatırdım ben. üç sıfır yedide çekmiştim. Yani yatırdım da çektim de. O yüzden hani güvenilir olduğu için paylaşıyorum sizlere. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Fakat sizler de katılabilirsiniz bu şekilde airdrop'a. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bizleri takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Twitter'da paylaşacağım Flood'un en altında da belirttiğim gibi e, en baştaki tweet'i R T eden iki kişiye de on dolarlık ödül vereceğim ben, e, bunu. Şu tweet'i şuradan R T yapmanız gerekiyor. CoinStamp kanalında tabii ki Twitter'dan takip etmeniz gerekiyor. YouTube'da da şuradan Twitter ve Telegram kanallarımıza hızlıca erişebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.